Peygamber aleyhissalatu vesselam ümmetini de Allah'a şikayet ediyor. Ya Rabbi, benim ümmetim, benim kavmim Kur'an'ı mehcur bıraktılar. Mehcura. Ne demek mehcur? Terk edilmiş. Ve bu konuda ümmetini Allah'a şikayet ediyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Onun için Kur'an'ın hayat kitabı olması onu hayatımıza yansıtmakla mümkün olacak. Hayatımıza yansıtamıyorsak ne kadar Kur'an hayat kitabıdır desek de bu sadece bir söz. Sözden öteye geçmez. O hayat kitabının sayfalarını aralayacağız ve bugün biz ne demiştik? Dünyaya gönderiliş gayemiz neydi? Allah'ın rızasını kazanmak. Bu kadar basit. Allah'ın rızasını kazanmak da ancak Allah'ın sevdiği işleri yapmakla mümkündür. Peki Allah kimleri sever? Bugün bu soruya cevap yine Kur'an'ın kendisindedir. Onunla cevap vereceğiz. Bugün ayetlerle bakacağız. Cenab-ı Allah kimi sever? Birincisi Mümtehine suresinde, Hucurat ve Ali İmran suresinde Mevlamız buyuruyor ki şüphesiz Allah adil olanları sever. Adil olmaktan maksat yine Kur'an-ı Kerim'in kendisinde Rabbimiz buyuruyor ki babanın aleyhine, akrabalarının aleyhine, senin aleyhine olsa bile haktan şaşma. Kulil hakka velev kâne murran. Acı da olsa her daim hakkı söyle diyor Peygamber Aleyhisselam. O yüzden adalet dediğimiz şey en yakının dahi olsa onu kayırmadan doğru bildiğinden şaşmamaktır. Bu benim biraderim, kardeşim, eşim, çocuğum değil. Adalet nedir biliyor muyuz abiler? Bakın bir örnekle gösterelim. Bir kabile, zengin bir kabile. Bir kadın, o kabileye mensup bir kadın zengin olmasına rağmen bazı insanlarda hastalık vardır ya. Bu kadında da hastalık var, hırsızlık yapıyor. Aslında ihtiyacı yok. Zengin ama kadın da huy haline gelmiş, alışkanlık olmuş. Kadın gidiyor hırsızlık yapıyor İslam geldikten sonra ve bunlar Müslüman. İslam'da hükümler iniyor. Hırsızlığın cezası da iniyor. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَاتُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا. Hırsızlık yapan kadınlarla hırsızlık yapan erkeklerin ellerini kesin. Şimdi bu ayet indikten sonra biz buna had diyoruz, had cezası. Kur'an-ı Kerim'de geçen cezalara had cezası denilir. Bunlar dünyada uygulanırsa ahirette kurtuluyor insan. Dünyada bu had cezasını çekmişse ahirette onun vebali bitti, temizlendi, kurtuluyor.
Bu kabileye mensup kadın da hırsızlık yapınca eli kesilecek. Eli kesilince anlayacaklar ki bu kadın hırsızlık yapmış ama bu kadın zengin. Yani zengin bir kadın hırsızlık yapınca bu da hoş bir şey değil. Şimdi adamın cebinde on bin lirası olsa gidip hırsızlık yapsa bunu gören birisi cebindeki parasını da bilse nasıl karşılar? Yadırgamaz mı? Ayıplamaz mı? Ama fakir, hiçbir şey olmayan gariban bir adam gitse hırsızlık yapsa adam mecbur kaldı deyip belki adamı bile savunabiliriz yani. Değil mi? Peygamber aleyhissalatu vesselam şimdi meseleyi duyacak ve cezayı uygulayacak. O kabilenin mensupları diyorlar ki ne yapalım? Biz araya birisini koyalım, itibarımız sarsılmasın. Sonuç itibariyle biz bugün bu cezayı yersek adımız karalanacak, lekelenecek, adımız kötü çıkacak. O yüzden Peygamber Aleyhisselam'ın sevdiği birini aracı yapalım. Ve düşünüyorlar Peygamber Aleyhisselam kimi kırmaz? Torunlarından ayırmadığı, on sekiz yaşında Şam'a, Suriye'ye kumandan olarak gönderdiği, Hasan ve Hüseyin'le birlikte büyüyen, evladım dediği, evlatlık olarak aldığı babası o, annesi ise Peygamber Aleyhisselam'ın dadısı. Kimdir dadısı? Ümmü Eymen. Dadısıyla evlatlığı Zeyd bin Harise'nin çocuğu Hazreti Usame'yi aracı koydular. Dediler ki böyle böyle el kesilirse biz biteriz. Ve Hazreti Usame geldi. Dedi ki ya Resulallah, bu kadın böyle bir hata yapmış. Ama eli kesilirse zengin olduğundan dolayı çok ayıplanır. Onu affetseniz bu sefer, onu bağışlasanız. Peki bu kimin hakkı? Yani uygulanacak olan kimin hakkı? Allah'ın hakkı. Cenab-ı Allah indirdi çünkü ayeti. Peygamber Aleyhisselam Üsame, sen bizi cahiliye adetlerine geri çevirmeye mi çalışıyorsun dedi. Cahiliyede öyleydi. Bir fakir suç işlese o fakir cezalandırılırdı derhal. Ama bir zengin suç işlese bile asla ona kimse dokunmazdı. Ey Usame dedi Peygamber Aleyhisselam, vallahi nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Muhammed'in kızı Fatıma da hırsızlık yapsa vallahi gözümü kırpmam, onun da elini keserim. Adalet bu. İnsanın kendi aleyhine de olsa insan hakkı söyleyecek, haktan şaşmayacak, hakkı terk etmeyecek. Kurtulmak için ne lazım? Dört tane vasıf lazım. İman, salih amel ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Hakkı tavsiye etmek ve sabrı tavsiye etmek. Bu dört tane vasfın olması lazım. Onlardan birisi de hakkı tavsiye etmektir. İkincisi, Tevbe suresi yüz sekizinci ayette Allah'ın sevdiği kullar.
İnnallaha yuhibbut tevvabin. Şüphesiz Allah tevbe edenleri sever. Ve innallaha yuhibbul mutatahhirin. Allah şüphesiz temizlenenleri sever. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de temizliğin önemine zaten vurgu yapıyor. İslam dini zaten temizliği her alanda ön plana çıkaran bir dindir. Hatta ve hatta Peygamber Aleyhisselam buyuruyor: "Ett-tuhuru şatrul iman." Temizlik imanın yarısıdır. Temizlik imandan bir parçadır. İmanın bir cüz'üdür, bir nev'idir. O yüzden Allahu Teala'nın sevgisini kazanabilmek için temiz olmak lazım. Hem maddi anlamda kirlerden arınmak lazım, hem de manevi anlamda günah kirlerinden de sıyrılmak lazım. Yine Ali İmran suresinde Allah takva sahiplerini sever. Allah'tan korkan, Allah'a tazim eden, Cenab-ı Allah'a saygı duyan takva sahiplerini sever. Allah tevekkül edeni sever. Ali İmran suresinde. Her işi yoluna koyup gereğini yapıp artık yapılacak hiçbir şey kalmadıktan sonra Ya Rabbi sana sığındım, sana güvendim, sana dayandım demektir. En önemli vasıflardan biri yine Ali İmran suresinde sabırlıları sever diyor Kur'an-ı Kerim. Sabredenleri sever. Ve beşşiris sabirin. Sabredenleri müjdele. Her yerde bu önümüze çıkar. Ve Kur'an-ı Kerim'de yine sabırla ilgili Rabbimiz ne diyor? Bi gayri hisab. Sabrın mükafatı arkası kesilmeyecek, hiçbir zaman bitmeyecek bir mükafattır. Başka dedik ki Allah tövbe edenleri sever. Yine Bakara suresinde Allah yaptığı işi güzel yapanı sever. Ne iş yapıyorsa hakkını vereceksin diyor. Güzel iş yapanı sever Cenab-ı Mevla. İhsan ehlini sever. Başka Allah kötülüklerden sakınanları sever. Ali İmran suresi ve Hud suresi doksanıncı ayette de Allah ahdi bozmayanları sever. Bunlar hep sevgiyle innallaha yuhibbu diye başlayan, şüphesiz ki Allah sever kimi? İşte sabirin, mütevekkilin devam ediyor böyle. Bunlar onlarla ilgili ayetler. Allah bunları sever. Kısaca temizlik, adalet, takva sahibi, tevekkül, sabır, tevbe, güzel iş yapma, kötülükten sakınma, sözünü bozmama. Bunlara riayet eden kimseleri Mevla sever. Allah'ın sevgisini kazanmak istiyorsak biz de bunlara riayet etmemiz lazım. Bu ayetleri okuduktan sonra ayetlerde övülen özellikleri kendi durumumuzu anlamak için teraziye koymalıyız. Yani Allah'ın sevdiği bu vasıflardan kaçı var bizde? Kaçı yok? Eğer bu özellikler bizde varsa ümitlenmeliyiz. Ama eğer yoksa endişelenmeli ve tedbirimizi almalıyız. Çünkü bunlar yoksa sevginin zıttı nedir? Bir şey yoksa zıttı mutlaka vardır. Mesela farzın zıttı haramdır. Farzı yapmadığın zaman otomatikmen haram işlemiş oluyorsun.
Sünnetin zıttı mekruhtur. Sünneti yapmadığın zaman mekruh işlemiş oluyorsun. Bu da böyle. Allahu Teala'nın sevgisini kazanamadığın zaman gazabını kazanmış oluyorsun. Onun için bunlar varsa inşallah ümitleneceğiz. Yoksa da tedbirimizi alacağız. Bu vasıfları kazanmak için çalışacağız. Rabbul Alemin cümlemizi sevdiği kullarından eylesin.